Engin abi.
Engin Cengiz sadece bir YouTube kanalı değil, aynı zamanda bir yaşam biçimidir.
Dark Web Killer.
Fil Necati burada.
Damn it, Dark Web Killer.
Hortumunu bana sokacak. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda Dark Web Killer'a beyaz bayrak sallayacağım.
Engin Cengiz gerçekten çok ilginç bir kanal chat.
Ona barışma teklif edeceğim. Hain bir planım var. Az sabredin. O siyah kıyafetli minik canavarın amel defterini bugün kapatacağım. Şimdi ona WhatsApp'tan yazıp yemeğe çağıracağım. Başlamadan siz videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir hafta sonra da yeni katıl abonelerimin isimlerini okuyacağım. Hemen aşağıdan katılın. Benimle barışmak istiyorum. Arkadaşlar bakın ne yazmış. Hayırdır, baş bayılırım ben bu Sivas pidesine.
Yalnız Dark Web Killer'ın tipini görmemiz çok önemli.
Ah, ah, kapı çaldı. Herhalde pideler geldi. Yok lan, Dark Web Killer gelmiş. Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk kanka, eyvallah.
Brüst ayı, ne yapıyorsun, mağaraya mı giriyorsun? Çıkarsana şu ayakkabılarını.
Tamam lan, yemedik evini. Zaten baksana bok götürüyor. Çıkartıyorum işte ayakkabıları.
<laughs> Nasıl bir çekim ya?
Ne haber kardeşim, nasılsın, iyi misin? Beğendin mi masayı?
Güzel güzel, Allah razı olsun. Tamam masa var da ne yiyeceğiz?
Kaşarlı Sivas pidesi söyledim. Ağzımıza layık. Birazdan gelir.
Aha, uhu, aha, aha.
Aha, kapı çalındı. Sivas pideleri geldi arkadaşlar.
God damn.
Embesil gelmeden şu muzu şorlayayım da otuz birinci katmanda yerim.
Ha?
Of, elim yandı. <laughs> Bak sıcacık dumanı da üstünde.
Of of, harbiden mis gibi kangal kokuyor.
Sivas pidesi.
Beğendi. Dark Web Killer kaşarlı pideyi beğendi arkadaşlar. Şu kafandakini çıkarsana oğlum. Böyle embesil gibi niye takılıyorsun? Domuz gibi. Nasıl yiyeceksin öyle?
Kurcalama bro, SWAT timleri peşimde.
Ah sen bilirsin.
<laughs> Oğlum çok ilginç.
Daha çok attım ki bir dinozoru bile bir hafta uyutabilir.
Dark Web Killer'ı zehirliyor sonra kaçırıyor.
Hey, orada mısın? Görüşürüz. Nerede gömü?
Dark Web Killer'ı öldürdü chat.
Koçum. Şerefsiz bana oyun oynamış, beleşten pidesini de yemiş, bir de benimle geçiyor. Arkadaşlar ben bu adamdan nasıl kurtulacağım? Ne olur bilenler yorumlara yazsın.
Var ya bu content sonsuz döngü ha. İnanılmaz. Geri alma. Ne kaçırdım ben? Ne kaçırdım demin? Ne kadar ne kadar geri alayım?
Götürüp bakın Dark Web Killer'ı bir domuz gibi arabanın bagajına yükledim.
Ne, ne kadar geri alayım?
Şimdi onu götürüp ıssız bir yerde gömeceğim ve Allah'ına...
Daha geri. Niye ki, ne var?
Oo, adamsın. Şu pidenin tadına bir bakalım. Hmm. Nasıl pide, güzel mi?
Bedava bok olsa yerim kanka, süper.
Bayıldığı yer, okey. Ne oluyor bayıldığı yerde?
Çöp sepeti uygulamasından aldım kardeşim.
Ya ben fena oluyorum ya, nefesim kesiliyor.
Kardeşim sen otuz birinci katmandan geliyorsun ya, hava değişimi çarpmıştır. Sen ye ye, bir şey olmaz, iç çayını.
Kanka nefes alamıyorum.
Ne oldu, ne oldu?
Bana bir şey oluyor. Başım dönüyor.
Aa.
Etraf kararıyor.
Bayıldı.
Dünya dönüyor.
Aa. Arkadaşlar, Dark Web Killer uykuya yattı. İyi misin Dark Web Killer? Neyin var? Hey, orada mısın? Bayılmış pezevenk. Şimdi planımın ikinci kısmına geçebilirim.
<laughs>
Selam Kaan, bereketini gör, Onur'a da selam buradan.
Gans teşekkürler. Ezek mi? Lucky with Hope yirmi yazarsan sandıktan Dark Web Killer çıkar, dikkat et. Bütün olay burası değil mi? Oğlum biz Engin abinin ilk videosunu ne zaman izlemiştik? Bir buçuk sene önce mi izlemiştik? Şu video. Dark Web Killer.
Ki burada hortumunu bana sokacak. Yaşam biçimidir.
Hangisiydi o?
Dark Web Killer.
İnanılmaz. on dört sene önce Türkiye'de Skyline. Bu videonun orijinalini hatırlıyorum ben.
Evet, şimdi videonun abone dilenme kısmına geçtik. NASA'dan aldığım verilere göre videoları izleyen babaannelerin yüzde ellisi abone olmadıklarından dolayı yeni videolardan haberdar olamıyorlar. Yani bir adam akıllı evlat ol da git şu babaanneni abone yap.